Yeter ki isteden hepinize merhaba. Engelli olmak hayatı yaşamak için engel değildir dedik. İsteyip de başaran ve belki de tüm topluma örnek olacak isimler ve hikayelerle buluştuk. Bugün de adeta on parmağında on marifet olan bir konuğumu sizlerle tanıştırmak istiyorum. Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunu, şimdilerde aynı üniversitede master yapan, iş dünyasında emin adımlarla ilerleyen ödüllü radyo programcısı ve dergi yazarı bir isim Gamze Sofuoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, saymakla bitmez aslında bugüne kadarki başarılarınız ama en başına dönmek istiyorum.
Hı hı.
İzleyicilerimize biraz daha sizi anlatabilmek adına hayatınızı en başından itibaren anlatmaya başlasanız neler söylemek istersiniz öncelikle?
Ee, İstanbul'da doğdum, oradan başlayayım aslında.
Tamam.
<laughs> İstanbul'da doğdum. Ee, ailemin dördüncü kızıyım. Benden sonra bir kızı, kızları daha oldu. Yani beş kız kardeşiz. Ee, görme engelli olarak doğdum. Ee, ama en büyük ablam da görme engelli olduğu için hani hem ailem bu olaya alışık, alışkındı. Hem de e, ben de ablamdan pek çok şey öğrenmiş oldum e, okula başlamadan önce. E, daha sonra körler Okulu hayatım başladı ve eğitim hayatına adım atmış oldum.
Daha sonra daha derin sorulara geçeceğim ama okul hayatınıza işte görme engelli okuluyla başladınız.
Evet. Hı hı.
Daha sonra da başka okullara geçiş yaptınız. Bundan da biraz bahsedebilir misiniz?
Evet.
Başarı, başarıya giden merdivenler nasıl çıkılmaya başlandı?
Şöyle e, işte körler Okulu'na başladım. Braille alfabedir, başka pek çok öğrenmem gereken temel eğitimi aldım. Daha sonra e, şu anda çok yaygın olan kaynaştırma eğitimi başladı bizim dönemimizde. Ben ilk kaynaştırma öğrencilerinden biriyim. Kaynaştırma eğitimi de şu oluyor. E, görme engelli öğrenciler artık e, körler okuluna değil, e, diğer gören insanların, gören öğrencilerin eğitim gördüğü okullarda eğitimlerine devam ediyorlar. Ben de e, orta ikiden itibaren, hatta orta birden itibaren böyle bir okulda eğitime başladım. Daha sonra e, lise hayatı, e, lisede de zaten görme engellileri özel bir lise yok e, çok şükür. <laughs> O yüzden lisede de yine gören insanlarla birlikte okudum. E, sonra üniversiteye hazırlık, zaten Boğaziçi hayali, e, Boğaziçi'ni kazandım ve o şekilde ilerledi diyebilirim.
Neden çok şükür ki yok lise?
Çünkü ben e, şöyle düşünüyorum. E, tabii ki başlangıçta insanın kendisi gibi insanlarla eğitim alması, kendisine özel şeyleri öğrenmesi, mesela kabartma yazı, mesela baston, bu çok önemli bir şey. Ama tamamen engellilerin, sadece engellilerin bir arada bulunduğu ortamların e, çok yararlı olmadığını düşünüyorum. E, sosyalleşmeye bir kere ket vuruyor. Onun dışında e, diğer, yani dışarıda olan hayattaki pek çok yetiyi edinememiş olabiliyorsunuz. Bu yüzden de ben e, belli bir yaştan sonra öğrencilerin Hatta şöyle söyleyeyim, Braille alfabeyi, bastonu öğrendikten sonra öğrencilerin, görme engelli öğrencilerin kaynaştırma eğitiminde e, okul hayatlarına devam etmelerini çok daha e, faydalı buluyorum.
Sonra Boğaziçi Üniversitesi hayaliniz.
Sonra Boğaziçi Üniversitesi, hatta şöyle bir şey söyleyeyim, ben iki bin yedide ilk e, Ö S S'ye girdim. O zamanlar adı Ö S S'ydi.
Evet.
iki bin yedide girdim, Boğaziçi'ni kıl payı kaçıracağım belli ama başka birkaç yere yazsam giriyorum. Ve girmedim, yazmadım. Bir daha hazırlanacağım, kesinlikle Boğaziçi olmak zorunda diye. O tekrar hazırlandığım senede psikoloji olması gerektiğini düşündüm bu bölümün. İlk tercihimdi. İlk tercihime yerleştim. Ee, çok mutluyum hala.
Ve bir Erasmus maceranız var.
Erasmus, evet. <laughs> Üniversite hayatımın en güzel e, dönemiydi diyebilirim. E, iki bin on ikinin ilk yarısı Hollanda'ya gittim. E, altı ay orada yaşadım. E, yani çok gerçekten hani hem ülkenin rahat olması hem e, koşulların pek çok şeye, pek çok kişiye, pek çok farklı ihtiyacı olan insana uygun olması e, beni çok mutlu etmişti orada. Çok tatmin etmişti diyebilirim.
Karşılaştırma imkanı buldunuz. Biz de mesela e, Yeter ki İste'ye başlarken özellikle e, engelin insanda değil aslında dünya üzerinde insanlar tarafından yaratıldığının e, fikrindeyiz.
Tabii, aynen. Hı hı.
Sokaklara çıktığımız zaman işte e, birçok insan hala o kabartmaların, e, yollar üzerindeki kabartmaların ne anlama geldiğini bilmiyor.
Evet.
Yahut önüne saksı koyabiliyor, araba park edebiliyor, yahut da bir yerde kesilebiliyor ve sizin yürüyüş alanınız e, kısıtlanabiliyor bu anlamda.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi yurt dışı ile Türkiye mukayese ettiğiniz zaman İstanbul'daki hayatınız nasıl ve yurt dışında ne gibi e, size daha farklı açılımlar oldu?
Hı hı. Ya İstanbul çok karmaşık bir şehir, çok kalabalık bir şehir, yaşaması çok zor bir şehir. Ama ben hep şunu diyorum ki bunu pek çok görme engelli arkadaşım da der. Bir insan eğer İstanbul'da yaşayabiliyorsa zaten <laughs> dünyanın her yerinde yaşayabilir diyor, diye düşünüyoruz biz. Ama aynen öyle, aynen öyle.
Bu hepimiz için de geçerli aslında. Hı hı.
Ama şöyle bir şey de var. Mesela Paris'e gittim. Şunu kesinlikle diyemem. Avrupa'da bir şehir ama İstanbul'dan çok çok daha iyi koşullara sahip, görme engelliler için çok çok daha e, düzgün bir şehir kesinlikle diyemem. Yani İstanbul'un şu günkü hali mesela Paris'ten çok daha iyiydi. Ama Hollanda'yı düşündüğümüzde Hollanda'nın bu konuda birazcık daha derli toplu olduğunu düşünüyorum. Ee, hani bu tarz karşılaştım ya da mesela Prag'a gitmiştik. Prag'da doğru dürüst hiçbir şey yoktu sesli sistem dışında, otobüslerde, trenlerdeki sesli sistem dışında. Ee, hani bu tarz karşılaştırma yap, fırsatı yapma fırsatı bulmuş oldum.
Yani dünya genelinde aslında e, bu bir problem.
Tabii.
Biz de e, sokağa çıktık.
Hı hı.
Türkiye'de, e, İstanbul'da daha doğrusu e, görme engelli vatandaşlarımız için az önce e, Gamze Hanım da söylediği sesli trafik işaretleri ve yollar üzerine bir araştırma yaptık.
Hı hı.
Dilerseniz sesli trafik işaretlerine eğer hiç denk gelmediyseniz nasıl olduğunu bir göz atalım.
Görme engelli vatandaşlarımızın sokaktaki hayatını kolaylaştıracak en önemli sistemlerden bir tanesi sesli trafik ışıkları. Görme engelli vatandaşlarımızın güvenliği için tasarlanmış ve şu anda duyduğunuz gibi kırmızı yandığında lütfen bekleyin ikazıyla beraber onların can güvenliğini koruma amacıyla düzenlenmiş. Ama sadece görme engelli vatandaşlarımız için de değil. Aynı zamanda hem görme engeli olup hem de işitme engeli olan vatandaşlarımız için de bu sistemde bazı özellikler yer alıyor. O da nedir? Şurada basacağı butonda bir titreşim var. Bu titreşim onun karşıya geçmesi gerektiğini sinyalini veriyor. Hemen yanında da Braille alfabesiyle nerede olduğu, yani bu ışığın şu anda nerede olduğunun bilgisi verilmekte vatandaşlarımıza. Ve bu sayede de onları hem bilgilendiren hem de güvenliğini koruyan bir sistem geliştirilmiş durumda. Umarız bütün trafik işaretleri en kısa zamanda bu teknolojiyle donatılır. Peki vatandaşlarımız acaba bunun ne işe yaradığını biliyor mu? Yani lütfen bekleyinin kim için söylendiği ve ne için bunun buraya konulduğunu biliyor mu? Biraz da onlara soralım.
Lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin. Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Bunun ne işe yaradığını biliyor musun?
Buraya geldiğimiz zaman basıyoruz ve yandığı zaman karşıya geçiyoruz yani. Ee, şey karşıya geçebilirsiniz işareti yandığı zaman karşıya geçiyoruz.
Peki bu ses ne için?
Ee, görme engelliler için galiba.
Başka ne gibi özellikleri olduğunu biliyor musun bunun?
Yok, bilmiyorum. Başka ne özelliği?
Mesela şuraya basılı tutsan elini.
Şey geliyor tabii.
Tophane Kavşağı trafik ışıklarında.
Ha, şeyde adını söylüyor. Evet. Bunu bilmiyordum mesela.
Bunun ne işe yaradığını biliyor musun?
Bu e, engelli vatandaşlarımız için hem sesli komut veriyor.
İşitme engelli vatandaşlarımız için de.
Hem işitme engelliler hem de görme engelli vatandaşlarımız için tasarlamışlar. Gayet de başarılı bir şey.
Peki işitme engeli için olduğunu nasıl anlıyoruz? Yani oradaki tasarımdaki noktayı biliyor musunuz?
Hayır.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Basılı tutmanızı rica edeceğim.
Tabii. Titreşim veriyor.
Evet. İşte bu titreşim.
Işığın yandığını belli ediyor.
Aynen, geçebilirsin.
Geçmemi tabii tabii evet.
Geçebilirsin demek bu.
Gayet güzel, bak bunu bilmiyordum ben.
E, sinyalizasyon sistemi çok yaygın mı?
Genellikle yani eskiye göre biraz daha iyi. Yani önce daha yoktu, hiç yoktu bunlar.
Çoğu yerde olmadığı için yeterli olmuyor. Yani hemen hemen her yerde yok ki sinyal.
Talepte bulunmazsak olmaz bunlar. Biz talepte bulunuyoruz İ E T T Genel Müdürlüğü'ne, ondan sonra oluyor.
Sizler talepte bulunuyorsunuz. Peki talebin karşılığı hemen geliyor mu?
Yani zam biraz zaman alıyor ama oluyor.
Tabii bir kişi iki kişi olunca gelmiyor. Fazla kişi olması lazım ki talep etsek de olmayabiliyor çoğu zaman.
Evet. Dünyayı da, ya Avrupa'ya daha doğrusu bu şekilde adım attınız Erasmus öğrencisi olarak. Tekrar geri döndünüz ve e, iş hayatı da daha sonra okuldan sonra başlıyor.
Geri döndüm. Evet. Hı hı.
İş hayatına gelecek olursak nasıl başladı?
Ee, aslında yüksek lisansa devam ederken iş hayatıma başladım.
Hı hı.
Ee, tez döneminde hani çok yeniyim aslında, daha altı aylık falan çalışanım diyebilirim. Ee, yani normalde e, istihdam bizim için çok sıkıntılı bir konu. Yani engellilerle alakalı en büyük problem nerelerde var diyecekseniz istihdam çok önemli bir problem. Çünkü e, pek çok özel şirkette maalesef en başta şöyle bir sorun var. Engelliler neler yapabilir bilinmiyor. Zaten mesela bilgisayar kullanabileceğimiz bile bilinmiyor pek çok kişi tarafından. Tabii ki hani benim öğrettiğim bir şeyler de oluyor. Yani insanlar hayatlarında hiç bu konuyu araştırmamış, hiç herhangi bir engelliyle yaşamamış olabilirler. Ben de bir şeyleri katmaya, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorum ama e, biraz rahat gidiyor diyebilirim. Bu değil.
Şu anda N T V Radyo'da bir program yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, radyoda eminim birçok soru alıyorsunuz.
Evet.
Sanırım bunun üzerine. Ben biraz bilgi sahibiyim yaptığınız programla ilgili ama siz de programla ilgili çok kısaca bilgi verirseniz izleyicilerimize.
Tabii e, bir tane daha görme engelli arkadaşımla yapıyorum bu programı, Kürşat Ceylan. E, haftalık olarak Başka Bir Gözle isimli bir programımız var. E, bu programda bizim mottomuz e, görme duyusunun ezdiği diğer duyuların peşinde radyo programı. Yani bu cümleden de anlaşılacağı üzere e, insanlar gündelik hayatlarında gören insanlar e, gözleriyle çok fazla bilgiyi elde edebiliyorlar ve çok hızlı elde edebiliyorlar. Bu da onların diğer duyularını biraz e, yok saymalarına, biraz onları önemsememelerine neden olabiliyor. E, bu yüzden biz biraz programımızda diğer duyularda neler yakalayabiliriz aslında onları göstermeye çalışıyoruz. Koku konuşuyoruz, tat konuşuyoruz. Başka buna benzer hani dokunma hissiyle alakalı şeyler.
Diğer duyu organlarımızla ilgili.
Aynen bunlarla ilgili konuşuyoruz ama Bir taraftan şey de yapıyoruz. Hani insanlar engellilikle alakalı çok fazla şey merak ediyorlar. İnsanların aşağı yukarı neleri sorabileceğini ya da bizim program yaptığımızı öğrenip işte şunu da işleseniz, şunu da cevaplandırsanız güzel olur dediği şeyleri programda cevaplamaya çalışıyoruz.
Şimdi ben de mesela programımızın bir dinleyicisi olarak herhalde e, akıllara gelen ilk sorulardan bir tanesi şu olsa gerek.
Teşekkür ederim.
Görme engelli dünyaya gelen bir insan dünyayı gören bir insana göre nasıl algılar?
Hı hı.
Nasıl algılıyordur?
Hı.
Sanırım bu soru gelmiştir.
Çok geliyor.
En çok sorulan soru budur, merak edilen.
Aynen, bu soru çok geliyor.
Nasıl tanımlarsınız peki siz?
Ee, şöyle söyleyeyim, nasıl tanımlanıyor ve o tanım nasıl yanlış, aslında oradan bir başlayayım. Çünkü insanlarda şöyle bir algı var. Görmemek olumsuz bir şey. Ee, ben gözümü kapatınca etraf karanlık, o zaman görmemek demek ki karanlık. Yani insanlar çok zor durumda, karanlığın içinde yaşıyorlar. Bu çok korkunç bir şey gibi algılıyorlar ama aslında görmemek karanlıkta olmak gibi bir şey değil. Şöyle bir şey, e, mesela benim sol gözüm hiç görmüyor. Yani hiç e, ışık dahi yok. Sol gözüm burnum gibi, elim gibi herhangi bir görme hissi olmayan bir organım gibi orada duruyor. Ama karanlıkta değil. Çünkü karanlıkta görülen bir şey. Karanlıkta görülen bir şey olduğu için e, total kör bir insan e, dünyayı karanlık algılıyor. Çok yanlış bir algı. Peki nasıl algılıyor? Yani bir karanlık içerisinde değil kesinlikle. Tamamen diğer duyu, duyuları o gör, görmesi gereken yerlerde bir telafi mekanizması oluşturuyor ve e, o telafi üzerinden mesela biz daha fazla seslere dikkat ediyoruz. Aslında aynı sesi siz de duyuyorsunuz ama siz görerek daha hızlı bilgi edindiğiniz için o sesi çok önemsemeyebiliyorsunuz. Ama biz o sesi kullanmak zorundayız. Ya da bir kokuyu ya da e, bir dokunma hissiyle alakalı bir şeyi. E, dolayısıyla şöyle diyebilirim kısaca, diğer duyuların bir entegrasyonu var ve tamamen diğer duyularımız üzerinden e, dünyayı algılıyoruz.
Görmenin ne olduğu nasıl öğrenildi? Görmenin ne olduğunu bilmeyen biri, bir birey, görmemenin ne olduğunu nasıl kavrayabiliyor?
Hı hı.
Yani bunu kaç yaşındayken ebeveynler nasıl anlatıyor çocuklarına?
Ha, yani e, aslında ebeveynlerin anlat, şöyle söyleyeyim, e, yani görmeyenlerin genelde çocukluklarıyla alakalı şöyle bir anıları vardı. Ben herkesi öyle zannediyordum zaten. Herkesi görmüyor sanıyordum. Mesela ben de e, gören ablam da, görmeyen ablam da olduğu için ben o ikisi arasındaki farkı algılayıp kendimin, kendi tecrübelerimin daha çok görmeyen ablama benzediğini e, keşfetmemle aslında ben görmüyorum herhalde gibi onu anlamaya başladım ama çoğu insan zaten şey zannediyor çocukken, yani e, herkes benim gibi zaten.
Herkes benim gibi, hiçbir farkı yok. Ta ki hani pek çoğumuz işte körler okuluna başlayınca ve kendine daha çok benzeyen insanları, yani yine görmeyen insanları görünce o farkı birazcık daha algılayabiliyor diyebilirim ama aslında zor bir soru yani onu, onu keşfetmek, çünkü e, hani çok aniden olan bir şey değil, o bir süreç. Hani birden anlamıyorsunuz, aa ben görmüyorum demiyorsunuz, yani yavaş yavaş e, öğreniyorsunuz çocukken.
Bizler Yeter ki İste ekibi olarak engelli vatandaşlarımız için dışarıda neler yapılıyor, ne gibi kuruluşlar var ve bu kuruluşlarda ne gibi organizasyonlar ya da eğitimler veriliyor? Bunları araştırmaya devam ediyoruz. Şimdi bir başka adresteyiz. Bakalım o adreste neler yapılmış ya da neler sizler öğrenebilirsiniz, izliyoruz. Ötekileştirmenin önüne geçen en önemli faktörlerden bir tanesi sosyalleşme diyoruz Yeter ki İste'de sürekli. Ve bugün de Bağcılar'da bu engeli kaldıran bir merkezde, yani Engelliler Sarayı'na giriyoruz. Bakalım ne gibi e, engeller kaldırılmış, nasıl bir çalışma içindeler. Şimdi onları ziyaret edeceğiz. Sanatın çok önemli bir yaşam damarı olduğunu söylemiştik. Aslında bu hepimiz için geçerli. Şu anda da Güzel Sanatlar Atölyesi'nde evet. Sevgili öğretmenimizle Çiğdem Arslan'la beraberiz. Burada yapılanları biraz bize kısaca anlatabilir misiniz acaba?
iki bin on birden beri atölyemiz faaliyette. Her türlü engel grubu mevcut. dokuzdan elli yaşına kadar geniş bir yaş sınırımız var atölyemizde. Sınıfımızda görülen bütün çalışmalar kursiyerlerimiz, öğrencilerimiz, engelli öğrencilerimiz tarafından yapılmakta. Kara kalem, guaj boya, sulu boya, ebru çalışmalarımız, yağlı boya çalışmalarımız mevcut.
Neden mantar diye soracağım ben direkt. Çabuk bittiği için mi mantar?
Neden mantar? Mantar e, son zamanlarda revaçta olan bir bitki türü.
Hmm, satışı çok fazla olduğu için.
Satışı çok fazla tabii. Bir de e, evlerin altlarında, bodrum katlarında rahatlıkla yapılabildiği için engelliler için bir istihdam söz konusu oluyor.
Ha, kendi evlerinde de e, bu üretim yapılıyor.
Tabii tabii. E, buradan eğitim alıp e, kendi evinin altında başlayan öğrencilerimiz de var.
Hangi e, öğrencilerimiz burada e, bu eğitim alabilir?
Burada e, Bağcılar'da ikamet eden e, engelli, bedensel engelli olsun, zihinsel, hafif zihinsel engelliler de yararlanabiliyor.
Mantarları topluyoruz, paket yapıyoruz. Hem satışımı ben yapıyorum çünkü dışarıdan. Dışarıdan ben götürüyorum, satıyorum, getiriyorum. Parasını hocama veriyorum, teslim ediyorum. Hepsini ben toplarım, keserim. Topraklarını düzeltirim, su, sulamasını yaparım.
Evde var mı mantar?
Evde vardı, bitirdik, yaptık, akşam yedik.
Siz ne zamandan beri mantar işindesiniz?
Hem mantardayım, hem tabii kuafördeyim.
Ha, kuafördesiniz, saç.
Saç kesiyoruz. Hem e, mantara geliyorum. Mantarda öğreniyorum. Ondan sonra müziğe çıkıyoruz. Ondan sonra...
Yetenek çok. Yani farklı.
Yani evet. <laughs> Evet.
Öyle.
Evet.
Ben öncelikle bir de şeye gidiyorum, resim sınıfına da gidiyorum.
Heh.
Resim yarışmasını kazandım. Tab tablet tablet
Öyle mi?
Aa, kazanmış he.
aldım çünkü. İkinci oldum çünkü.
Tebrik ederim.
Aslında ben de resime girmek istiyorum da artık ne, yap artık ne yapalım bilmiyorum ama mantara geldik. Evde sıkılmaktan iyi yani.
Ne zamandan beri bu sanatı icra ediyorsunuz? Önce tabii isminizle başlayalım.
Ee, ben Senem Ünal, cam kemik hastasıyım. Buraya dört senedir geliyorum ama bu sanata ben bir sene oldu başlayalı.
E, böyle bir sarayın var olması hayatınızda ne gibi bir değişim oldu?
Mesela ben yirmi yedi sene hiç evden dışarı çıkmadım. Dışarı yani çiçek, ağaç, böcek nedir bilmedim. Hiç arkadaş çevrem de yoktu. Ta ki bu merkez açılana kadar. Yani nasıl bu merkez açıldı? Sosyalleştim. İlk kitabım çıktı.
Öyle mi? Ne üzerine?
Şiir, iki kitabım, ikinci kitabım çıktı. Yakında üçüncü çıkacak. Bu şiirler yazarken bile ben cam kemik hastası olduğum için kolum kırılabiliyordu. Kalem tutarken bile, yazı yazarken. İyileşiyordum, tekrar yazmaya başlıyordum. Yine kırılıyordu, yine iyil bekliyordum. Bu şekilde bu kitabın bu kitap çıktı.
Buraya gelmeden öncesi hiçbir şekilde dışarı çıkamıyorduk. Yani çıksak bile hep böyle çocuklar, arkadaşlarımız falan bizden korkuyordu. Kaçıyorlardı. Fakat buraya geldik, kendimiz gibi bir arkadaşlarımız oldu. Bir ortamımız oldu.
Yani bu çok önemli, öyle değil mi? Hani dışarı çıkamıyorduk, korkuyorlardı. Hani bu böyle bir algı var ve bu algıyı aslında kırmaya çalışıyoruz, öyle değil mi hep birlikte? Yani farklı olmadığımızı.
Ben bu merkeze gelene dek bunu kırdık zannediyorum. Kırdık yani.
Engelliler Sarayı'nın tek psikoloğu Özge Şalk'la beraberiz.
Evet.
Şalk doğru mu söyledim?
Evet.
Biraz kapasitesinden bahsedersek buranın. Günde kaç kişi geliyor mesela? Kaç aile geliyor?
E, günde üç yüz, üç yüz elli, dört yüze kadar çıkabiliyoruz e, kapasitemiz olarak. E, ona göre yedi tane aracımız var. E, her türlü evlerinden alınıp evlerine bırakılıyor.
Evlerinden alınıyor.
Ücretsiz bir hizmet. Her türlü çalışma.
Şunu soracağım. Kaç branş var burada? Çok var çünkü.
E, otuz beş farklı branşta kursumuz var.
otuz beş farklı. Oo.
Evet, evet. Yani bilgisayarından muhasebesine, çağrı merkezi operatörlüğünden, e, halı kilim dokumaya, el becerisi, ahşap oyuncak, tekstil, hepsi var.
Peki iş yönlendirmesi yapıyor musunuz daha sonrasında?
Kesinlikle yukarıda bir mesleki danışmanımız var ve İşkur'la bağlantılı çalışılıyor. Yani şu an üç yüzden fazla da çalışan öğrencimiz var.
Bundan sonra yapmak istedikleriniz yahut da buradan e, şu olsa iyi olurdu. Hani ki şu olursa e, görme engelli vatandaşlarımız için de e, farklı bir yol açılır diyebileceğiniz hususlar var mı? Yaşayan ve deneyimleyen biri olarak.
Hı hı. Yani ben e, bütün engelliler aslında şöyle söyleyeyim, evrensel tasarım ilkesi diye bir şey var.
Hı hı.
E, bu ilk bu şunu söyler. E, insan kullanımında olan herhangi bir şeyin herkesin kullanabileceği şekilde tasarlanması. Yani farklı ihtiyaçlara sahip e, kişilere uygun şekilde tasarlanması. Bu bir telefon da olabilir, bu bir sokak da olabilir, bu bir merdiven de olabilir. Yani her şey buna dahil. E, yani benim, yani bizim en büyük problemimiz aslında bu şeylerin hani herkese uygun yapılmıyor oluşu. E, ufak ufak hani bazı teknolojik gelişmeler tabii ki e, çok güzel sonuçlar doğurabiliyor. Ama kat etmemiz gereken daha çok fazla yol var diye düşünüyorum. E, yani en büyük umudum bir gün her şeyin artık herkesin e, rahat kullanabileceği şekilde olması diye söyleyebilirim. Çünkü bu yapıldığı zaman eğitimdeki problem de, sokaktaki problem de, istihdam alanındaki problem de çözülmüş olacak zaten.
Sizin bundan sonraki hedefinizi de son olarak alalım. Varmak istediğiniz nokta.
Benim <laughs> kafam biraz karışık <laughs> hedef konusunda. Çünkü bir taraftan bir tarafım hani akademisyen, zaten master'a başlama sebebim tamamen akademisyen olmak içindi.
Hı hı.
Bir tarafım e, hala onu istiyor ama bir tarafım çalışmayı da çok sevdi. E, çalışma hayatına da devam etmek istiyor. E, öyle biraz arada kaldım diyebilirim hani geleceğim için. E, muhtemelen bir sene içerisinde onun da kesin kararını vermiş olurum ama e, ya akademik hayat gidecek tamamen Doktora yapacağım yurt dışında e, ve sonra akademisyen olacağım ya da kurumsal hayatta çalışma hayatıma devam edeceğim ama şunu her zaman yapacağım.
Hı hı.
Sosyal, sivil toplum kuruluşlarında yer alıp e, doğru engelli projelerinde, çünkü bu çok önemli, projelerin, engelliler için yapılan projelerin doğru projeler olması, her zaman aktif olarak yer alıp e, söz sahibi olmaya çalışacağım.
Size ulaşmak isteyenler olursa bu anlamda bir adres de hemen verelim. Ee, projeler içerisinde yer almak isteyen yahut da sizden fikir almak isteyen ya da program saatinizi de buradan.
Ha, program saati tabii güzel olur. Pazar günleri üçü on geçe gündüz on beş onda yayınlanıyor.
Hı hı.
N T V Radyo'da Başka Bir Gözle isminde. Ee, ulaşmak isteyenlere e, mail adresi falan <laughs> verebilirim.
Olur, tabii ki olur.
Tamam. E, sofuoglugamze et gmail nokta com hesabından mail atabilirler her zaman.
Evet, bu müthiş insana ulaşmak istiyorsanız e-mail adresini verdi.
Estağfurullah.
Ben sizi tanıdığıma çok memnun oldum Gamze Hanım.
Estağfurullah. Ben de çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Ee, başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ederim.
Ve buradan e, isteklerinizin umarım ki, umuyorum dediniz çünkü, e, yerine gelmesini diliyorum.
Hı hı.
Zaten programımızın da adı Yeter ki iste, yeter ki isteyelim. Her şey olur. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.